Ben hatalarımı kabul ediyorum. Peki o hatalarını kabul ediyor mu? Cezasını çekmeye hazır mı? Ailemizin itibarı için Abhimanyu'dan ayrılmayı göze alabilir mi? Sor ona, bunu yapabilecek mi?
Sana ben söyleyeyim. İstifa mektubum.
Sen ne diyorsun Aru?
Ne duyduysan o. Söyle, bunu yapabilir misin? Abhimanyu'dan ayrılabilir misin?
Şimdi beni gönder buradan. Sadece Birla evinden değil, hastanesinden de. Ben insanlara hizmet etmek için doktor oldum. Hizmet etmek için de lüks bir hastanede çalışmam gerekmiyor. Büyük babanın kliniğini yeniden faaliyete geçir. Orada insanlara hizmet edeceğim. Yollarımız burada ayrılıyor artık.
Abhimanyu, hayır, hayır, bir yere gitmiyorsun sen.
Bunu bana değil kardeşine söyle. Gitmemi isteyen o. Öyle olsun. Sen nasıl istersen.
Büyük baba, ne olur beni bir kere dinle. Sevmek kötü bir şey mi? Annemle babam birbirini severdi. Kabul ediyorum. Bunu sana söylemem uzun zaman aldı ama çok geçerli bir sebep vardı. Lütfen kendimi ifade etmeme izin ver. Sana bunun hesabını verebilirim.
Neyin hesabını vereceksin? Her şeyi mahvetmenin hesabını.
Sen sus Aru. Yeterince konuştun. Lütfen sessiz ol. Büyük baba, büyük anne, nine, abi. Ben yanlış bir şey yapmadım. Sessiz kaldım çünkü Aru'yu kaybetmek istemiyordum. Ben de annemi kaybettim ve Aru'nun sevgisine ihtiyacım vardı. Abi, onu ben her zaman çok sevdim. İlk günden beri.
Ama bir yanlış anlamaya kapılmıştım. Bu evlilik benim için sanıyordum ama sonra bunun Aru için olduğu ortaya çıkınca geri durmaya karar verdim. Duygularımı bastırmaya çalıştım. Nişan öncesi törenden sonra anladım ki sonsuza kadar sessiz kalmalıyım. Duygularımı kontrol etmekte çok zorlansam bile yine de elimden geleni yaptım. Aru'yu ve Abi'yi yakınlaştırmaya çalıştım. Abhi bunu hiç istemese bile yaptım. Ama yine de Aru...
Vay canına, yakınlaştırdın ha? Bunun için mi onunla kaçtın?
Kes sesini! Kendinden utan biraz. Bunları dinlemek zorunda değilim.
Kesinlikle büyük baba, söyledikleri saçmalık çünkü.
Hey! Sana susmanı söyledim.
Tehdit mi bu? Hı? Gördünüz, yine beni tehdit ediyor.
Ben senin gibi değilim. Kimseyi tehdit etmem. Seninle yürekten konuşuyorum. Buradan gitmemi istiyorsun değil mi? Tamam. Dert değil.
Şimdi sana haddini bildiririm.
Harş!
İkisi de birbirinden inatçı. Abhimanyu bu öfkeyle hastaneyi terk edebilir.
Siz artık büyüdünüz, çocuk değilsiniz. Ama ikiniz de büyüklerinizi hiçe sayıyorsunuz. Biz sadece sözde büyükleriz. Onların kendi iradeleri var. Her şeyi söyleme, her şeyi yapma özgürlüğüne sahipler. Birlaları tanıdığımız günden beri her şey ters gitti. Sanki biri huzurumuza nazar etmiş gibi. Hayatımız tam anlamıyla cehenneme döndü.
Haklısın abi. Ailelerin birleşmesi mutluluk demektir ama biz Birla ailesiyle bir bağ kurmaya çalıştıkça üzüntü, keder birbiri ardına geldi.
Bu üzüntünün tek sorumlusu da ailenin gözde bekarı Doktor Abhimanyu Birla. Hayatımızı o cehenneme çevirdi. Bu ailenin iki kızı da onunla evlenebilmek için birbiriyle yarışıyor, birbiriyle mücadele ediyor. O adam da ilk günden beri bizi resmen parmağında oynatıyor. Kiminle evleneceğine bile karar veremiyor ama buna şaşmamak gerek. Kimseye saygısı yok çünkü.
Hayır. Abhi öyle biri değil.
Biz de kızımızın bir yuvası olacağını düşünerek kendimizi kandırıp duruyoruz. Çünkü o adamın böyle bir niyeti yok bile. Ama kusurun büyüğü bizdeyken onu suçlamak ne mümkün? Neticede bizi bütün topluma rezil edenler içimizden birileri. Goenkaların utançtan başlarını öne eğmelerine neden olanlar onlar.
Yeter Maniş, yeter. Hepimiz hata yaptıklarını biliyoruz. Ama şimdi bunu nasıl düzelteceğimizi düşünmeliyiz.
Ben gidiyorum.
Abi.
Anne, seni de yanıma almayı çok isterim. Ama bana biraz zaman ver. Önce her şeyi halledeyim, kendime küçük bir dünya kurayım. Sonra ilk işim seni yanıma almak olacak.
Abi. Oğlum. Büyük baba lütfen. Nine. Büyük anne. Kayrav abi.
Hayır abi.
İyi şeyleri bile yanlışlarınızla mahvediyorsunuz. İkinizin de başına gelen bu. Akşu, senin bir hatan her şeyi mahvetti. Ve Aru. Akşu'dan iyi olduğunu sanma sakın. Kendini mağdur göstermeye çalışma. Ve rica ediyorum. Beni yalnız bırakın. Peşimden gelmeyin. Çünkü ne kimseyi dinleyecek mecalim var ne de sabrım.
Bütün o mutlu günler geride kaldı. Sanki kötü bir göz nazar etmiş gibi.
Nasıl başkalarını suçlayabilirim ki? Onlar benim kızlarım.
Abi, abi lütfen. Üzme kendini. Lütfen.
Ailem benim için her şey demek. Ve herkes benim yüzümden incindi. Özür dilerim büyük baba, çok üzgünüm. Özür dilerim büyük anne, özür dilerim nine. Sizleri incittiğim için özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben her şeyi mahvettim. Sanırım şimdi yeni bir başlangıç yapmalıyım. Hepinizin incindiğini, üzgün olduğunu biliyorum. Ama sorun değil. Yine de bunu deneyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.